Evet dostlar, çok güzel bir avı tamamladıktan sonra keyif zamanına geldik.
Aynen.
Ne içiyoruz Ali'cim?
Filtre kahvemizi içiyoruz. Demlendi.
Wow.
Ama şöyle ortam çok iyi değil mi?
Evet. Balıktan sonra bu da keyif zamanı artık. Bu da bizim zamanımız.
Aynen.
Çok güzel bir ambiyans var. Vay vay vay, zülübiştom vay, sen göremedin dikim vay.
Fish Boss kanalını takipte kalıyoruz.
Ee, beğenirlerse, hoşlarına giderse, e, bu videoya da like yaparlarsa, e, abone de olur, yorum da bize yaparlarsa çok mutlu oluruz.
Bence beğeneceklerini düşünüyorum.
E, emeklerimiz bir nebze de olsa e, karşılamış olur.
Aynen. Karşılamış. Aynen.
Karşılamış olur. Görüşmek üzere. Alim'le e, tekrardan bir sonraki macerada inşallah hep birlikte olma dileğiyle. O muhteşem güzel görüntülere geçelim. Drone manzarası eşliğinde güzel aksiyon, balık avımıza geçiyoruz. Görüşmek üzere.
I see a look on your face that's saying all I feel. All I've needed a lifetime. It seems so magical, but I can tell it's for real. 'Cause you've thrown me a lifeline. We were both searching, now it's right before our eyes. Look what we found. We were both hurting, now we're on the sweetest high. Look what we found. We found something beyond us, something so right, something called love tonight.
Belki atlar amına.
Something called love tonight. We can't touch it, but it's touched us. Something so strong we never know. Shouldn't rush it, but it's rushed through us. The world is ours when we're alone. Two kinds of people, your love isn't easy to find. But I just kept on hoping. Then I saw you smiling at me like you were reading my mind. And I felt my heart open. We were both searching, now it's right before our eyes. Look what we
Şeyin işi bitti abi.
Hmm.
Elindekinin.
Bir tık şöyle geriye biraz uzaktan alıyorum. Balık geliyor. Beni, beni. Evet. Ulan işte. Oo, çok güzel. Ali kepçe. Evet. Evet, dur hadi. Şu GoPro'yu bir hareketlendireceğim. Takıvereceğim <laughs> şansa bak.
El salla abi.
Vallahi Ali. Evet. Sağlam bir sağlam, hakikaten de sağlam bir boy yazılı almak nasip oldu.
Aynen.
Ters açıda yakalandım. Aynen öyle.
Sen balığı al, bana ver onu.
Evet.
Ay maşallah. Dur oğlum.
Harika harika harika.
Hakikaten harika bir boy. Uhu! Çok güzel. Maşallah, harika bir yazılı. Alim kardeşim, Ali'leri sıkı tut abi, şimdi gelecek dedi. Yazılı, ben inanmadım.
Oynakları takip ettik.
<laughs> İnanmadım. Kamerayla uğraşıyordum. Dediği gibi de Alim'in oldu. Yaşa Ali.
Kurtuldu.
At. Biliyorsun sen bu işi Ali.
Abi bu dolanmış. Atından.
Oo, titrettin beni, titrettin. <laughs> Evet, ikinci balığımız da geldi. Ah, biri Karadeniz. Ah, biri Akdeniz.
Biri Akdeniz.
<laughs>
Biri <laughs>
Yine kamera kapalıydı. Ama Ali'nin cep telefonuna çektik. Tam pilini değiştiriyordum GoPro'nun. Nasip işte. Evet. Evet dostlar. Evet, yemli de bir tane Ali Budur aldım. Ay Ali Budur be. İşte budur da. Bu değildir. Alalım. <laughs> Aldım mı Ali'm? Bekleyebilirim. Evet, ilk kanomuzun hanosunu Ali Kaptan'la aldık. Ali Kaptan tasma mı atıyor yoksa düşmana sopayla mı vuruyor belli değil.
Ne yapıyorsun lan bunu?